Benim adım Leyla. 63 yaşındayım ve bir hafta önce henüz 30'una bile gelmemiş bir genç adamla hayatımda ilk kez bu kadar derin, bu kadar sarsıcı bir yakınlık yaşadım. Ah! Onun dokunuşları, nefesi, sessizliği o an hala gözlerimin önünde. O da loştu. Perdelerden içeri süzülen ışık her şeyi yumuşatıyordu. Yanımdaydı. Çok yakındı ama acele etmiyordu. Önce hiçbir şey yapmadı. Sadece oradaydı. Varlığını hissettirdi. Elini yavaşça başıma koydu. Saçlarıma değil, başımın üstüne. Sanki beni sakinleştirmek ister gibi. Parmakları sıcak ve sakindi. O dokunuşta bir sahiplenme yoktu. Sadece dikkat vardı. Sonra elini biraz indirdi. Alnıma dokundu. Çok hafifti. Neredeyse bir düşünce gibi. Ama ben hissettim. Çünkü uzun zamandır kimse bana böyle dokunmamıştı. Nefesini duydum. Yakındı, düzenliydi, telaşsızdı. Elini saçlarıma götürdü ama karıştırmadı. Saçlarımı avucuna aldı. Tutmadı, sıkmadı. Sadece oradaydı. O an gözlerimi kapattım. Yaşımı, yılları, her şeyi unuttum. Sonra ellerimi tuttu. Avuç içlerimi, parmaklarımı. Büyük bir hareket değildi bu. Ama ellerimin ilk kez gerçekten tutulduğunu hissettim. Parmakları parmaklarımın arasına girmedi bile. Sadece sardı. Sanki buradayım der gibi. Kalbim hızlandı. Bunu fark etti mi bilmiyorum ama nefesi biraz daha yaklaştı. Elini yavaşça bileklerimden yukarı kaydırdı. Kollarımı takip etti. Dirseklerimden omuzlarıma. Her durakta biraz bekledi. Her duruşta bana zaman tanıdı. Sonra beni belimden sardı. Çok hafif. Kendine çekmeden. Sadece temas etti. O an sırtımdan bir sıcaklık geçti. Güvende hissettim. Uzun zamandır hissetmediğim bir şeydi bu. Güven. Başımı hafifçe ona doğru çevirdim. Alnımız neredeyse değiyordu. Dudaklarıma değil. Alnıma. Şaka. Saç çizgime yakındı. Ama dokunmadı. O mesafe bile kalbimi titretti. Eli hala belimdeydi. Diğer eli saçlarımdaydı. Ben nefes aldıkça o da benimle birlikte nefes alıyordu. Sanki ritmimi dinliyordu. Sanki bana uyum sağlıyordu. Gözlerimi açtım. Bana baktı. O bakışta arzu vardı ama daha çok saygı vardı.
Beklemek vardı. Sabır vardı. Elini tekrar alnıma koydu. Sonra başımı göğsüne doğru yönlendirdi ama bastırmadı. Sadece yön gösterdi. Başımı yasladım. Kalbinin sesini duydum. O ses beni sakinleştirdi. Ellerini tekrar ellerime aldı. Bu kez biraz daha sıkıydı ama hala nazikti. Parmak uçlarımı okşadı. Her birini ayrı ayrı. Sanki beni tanıyordu. O an düşündüm. Bu bir gençlik meselesi değil. Bu bir cesaret meselesi. Bu bir dokunuşun nasıl yapılacağını bilmekle ilgili. Zaman durmuş gibiydi. Konuşmadık. Konuşmaya gerek yoktu. Eller, nefesler, küçük duraklamalar, her şey yeterince fazlaydı. Ve ben 63 yaşında bir kadın olarak o an yeniden canlıydım. Ben o an başımı göğsünden kaldırmadım. Sadece nefes aldım. Onunla aynı ritimde göğsünün hafifçe yükselip alçaldığını hissettim. Elini sırtıma koydu. Düz bir şekilde okşamadı, bastırmadı. Sadece oradaydı. El sanki acelem yok diyordu. Bir süre öyle kaldık. Zamanın aktığını duymadım. İstanbul'un sesi bile uzakta kalmıştı. Sonra parmakları yavaşça omuzlarıma doğru kaydı. Her hareketten önce durdu. Bekledi. Benim hazır olup olmadığımı anlamaya çalışır gibi. Omuzlarım gevşediğinde bunu hissetti. Eli biraz daha ilerledi. Saçlarıma doğru. Bu kez saçlarımın üzerinden geçti. Karıştırmadan düzeltir gibi. Sanki beni incitmekten korkuyordu. Başımı hafifçe yana çevirdim. Yanağım onun elinin iç kısmına değdi. O temasla içimde bir sıcaklık yayıldı. Gözlerimi kapadım. Buradayım dedim içimden. Sesle değil, nefesle. Elini alnıma geri getirdi. Baş parmağıyla çok hafif bir çizgi çizdi. Alnımdan şakama doğru. O kadar yavaştı ki her saniyeyi ayrı ayrı hissettim. Nefesim değişti. O da fark etti. Çünkü eli bir an durdu. Sonra devam etti. Bana uyum sağlayarak. Ellerimi tekrar aldı. Bu kez avuç içlerimizi birbirine yasladı. Parmaklarımın arasına girmedi. Sadece karşı karşıya koydu. Avuç içlerimizin sıcaklığı birleşti. O sıcaklık kalbime kadar indi. Birinin beni böyle dikkatle ve sakince tutmasına alışık değildim. Belimdeki eli hala oradaydı. Beni kendine çekmeden sadece sınırı çizerek o sınırın içinde güvendeydim.
Başımı biraz daha ona yaklaştırdım. Alnımız değdi. O temas kelimelere sığmazdı. Dudaklar değil, alınlar, nefesler, sessizlik. "İyi misin?" dedi. Çok kısık bir sesle. Başımı salladım. Evet. Bu evet yıllardır söylemediğim bir evetti. Kendime söylediğim bir evetti. Elini saç çizgimden yavaşça enseme indirdi. Orada durdu. Parmaklarıyla ensemi kavramadı. Sadece dokundu. O dokunuşla dizlerimin hafifçe titrediğini hissettim ama korkmadım. Çünkü hala acele yoktu. Hala saygı vardı. Birlikte oturduk. Yan yana omuzlarımız değiyordu. O temas bile yeterliydi. Elini dizimin üzerine koymadı. Elimi dizimin üzerine koydu. Kendi eliyle değil. Benim elimle. Bu küçük hareket bana her şeyden daha çok şey anlattı. O anladım. Bu genç bir adamla yaşanan bir heves değildi. Bu bir kadının yeniden görülmesiydi. Yeniden fark edilmesiydi. Yeniden yavaşça tutulmasıydı. Gözlerimi açtım. Bana baktı. Gülümsedi. Ben de gülümsedim. Konuşmadık. Çünkü konuşursak bu sessizliği bozabilirdik. Ve ben 63 yaşında bir kadın olarak o an şunu biliyordum. Bazı yakınlıklar sadece ellerle yaşanır ve bazen bu fazlasıyla yeterlidir. Ben o sessizliğin içinde biraz daha kaldım. Sanki hareket edersem büyü bozulacak gibiydi. Omuz omuza oturuyorduk. Omzunun sıcaklığı koluma yayılıyordu. Nefes alışını hissediyordum. Ne hızlandı ne yavaşladı. Olduğu gibiydi. Bu sakinlik beni daha çok etkiliyordu. Elimi yavaşça kaldırdım. Onun koluna değil. Önce havada durdum. Bekledim. Sonra parmak uçlarım kolunun dışına değdi. Sadece değdi. Geri çekmedim ama ilerlemedim de. O anda nefesini hafifçe içine çektiğini hissettim. Bana baktı. Gözlerinde şaşkınlık yoktu. Sadece izin vardı. Parmaklarımı kolu boyunca yavaşça yukarı doğru götürdüm. Kumaşın üzerinden tenine değil. Omzuna geldiğimde durdum. Elimi orada tuttum. O da hareket etmedi. Bu karşılıklı duruş bana kendimi hiç olmadığı kadar güvende hissettirdi. Sonra o başını çok hafifçe bana doğru eğdi. Saçları şakama değdi. Bu değme plansızdı, hesapsızdı ama içimde bir dalga gibi yayıldı. Gözlerimi kapattım. Bir an için sadece o temas vardı. Ne geçmişim, ne yaşım, ne yarın. Elini tekrar belime koydu. Bu kez biraz daha belirgindi ama hala nazikti. Parmakları belimin çizgisini takip etmedi. Sadece orada durdu.
O el bana bir sınır çiziyordu ama aynı zamanda yalnız değilsin diyordu. Başımı hafifçe onun omzuna yasladım. Ağırlığımı vermedim. Sadece değdim. Omzunun sertliğiyle kendi yumuşaklığım arasındaki farkı hissettim. İçimden bir gülümseme geçti. Hayat ne tuhaftı. Yıllar sonra bu kadar basit bir temasla bu kadar derin bir şey hissedebiliyordum. Elini saçlarıma götürdü. Bu kez parmakları saçlarımın arasına girdi ama sadece bir kez kısa bir an. Sonra geri çekildi. O kısa an uzun bir cümle gibiydi. Devam etmedi. Çünkü devam etmeye gerek yoktu. Bir süre sonra yan yana uzandık. Aramızda hala küçük bir boşluk vardı. O boşluk her şeyden daha anlamlıydı. Eli benim elimin yakınındaydı ama değmiyordu. Ben parmaklarımı biraz oynattım. Küçük bir hareket. O bunu fark etti. Elini biraz yaklaştırdı. Parmaklarım hız değdi sadece uçlarıyla. O an kalbim hızlandı ama geri çekilmedim. Parmak uçlarımız öylece kaldı. Birbirine dolanmadan, sıkıca tutmadan, sadece temas ederek. Ve ben kendi kendime şunu düşündüm. Bazı geceler insanın hayatına sessizce dokunur. Ne iz bırakır gibi görünür ama insanı tamamen değiştirir. O gece de öyle bir geceydi. O gece bitmedi aslında. Sadece sessizce tamamlandı. Sabaha karşı ışık perdelerin arasından süzülürken hala yan yanaydık. Dokunmuyorduk artık. Ama o temas hafızası bedenimdeydi. Parmak uçlarımda, alnımda, belimde sanki elleri hala oradaymış gibi. Gözlerimi açtığımda uyanıktı. Bana bakmıyordu. Tavana bakıyordu ama varlığımı hissediyordu. Bunu biliyordum. Çünkü nefesi benim nefesime uyuyordu hala. Bu uyum geceden kalmaydı. Bir süre sonra başını bana çevirdi. Gülümsedi. Büyük bir gülümseme değildi. Sessiz, kısa, içten bir gülümseme. Ben de karşılık verdim. O an hiçbir şey söylemedik. Söylersek yaşadığımız şeyin adını koymamız gerekecekti ve buna gerek yoktu. Elimi yavaşça elinin üzerine koydum. Bu kez tereddüt etmeden o da elini hafifçe kapattı. Sıkmadı, sahiplenmedi. Sadece kabul etti. Bu benim için her şeydi. Kalktığımızda mutfakta çay yaptım. Hareketlerimiz sakindi. Normaldi ama aramızda görünmeyen bir bağ vardı artık. Yanımdan geçerken omzuma çok hafif dokundu. Bilerek mi bilmeyerek mi bilmiyorum ama o dokunuş bana yetti.
Kapıdan çıkarken durdu. Bana döndü. Bir an baktı. Sonra sadece başını eğdi. Saygıyla, teşekkür eder gibi ve gitti. Kapıyı kapattıktan sonra arkasından uzun uzun bakmadım. Çünkü içimde bir şey tamamlanmıştı. Eksik değildim artık. Arayan da değildim. Ben 63 yaşında bir kadınım ve bir hafta önce bir genç adamın elleri bana şunu hatırlattı. Yakınlık her zaman devam etmek zorunda değildir. Bazı dokunuşlar bir ömür yeter ve ben o dokunuşla yeniden kendime döndüm. Yeah.